Ali Bey merhaba, hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle saç ekimi yaptırmaya nasıl karar verdiniz?
Yani yıllardır bir kafamda açılma vardı. Önceden planlamıştım bu durumu ama işte bir süre işlerim yoğun geçtiği için yapamıyordum. Araştırma yaptım. Ankara içinde en uygun yerin burası olduğuna karar verdim. Zaten burada daha önceden yapan arkadaşlarım vardı. Onlardan bilgi aldım. Geldim. İlk ekimim burada oldum. Gayet de memnun oldum. Yani arkadaşlarıma da öneriyorum. Ayrıca yakın arkadaşlarıma, aileme. Onlarda da bazılarında sorun var. Şu anda da zaten <laughs> içeride abim devam ediyor. <laughs> Evet.
Peki ilk ekimi burada oldum dediniz. Bu sizin ikinci ekiminiz. Şöyle bir algı oluyor. Hani saçı seyrek olan hastalarımız tek ekimde biteceğini düşünüyorlar ama aslında öyle değil. İki ekim gerekli oluyor. Sizin de ilk ekimde kaç greft ekilmişti?
Yani 3800 ekilmişti. İkinci için hocamız gerekebilir, istersen ekebilirsin demişti. Ben sonradan karar verdim. Gerektiğini düşündüm. Ama ilkinden de memnundum. Yani ilkiyle de idare edebilirdim. Daha iyi dursun diye yani ikinciyi düşündük. Şu anda buradayız. <laughs>
Peki siz tecrübeli sayılırsınız. Yani operasyon süreci sonrasında nasıl geçti? Beklediğinizden daha mı kolaydı, daha mı zordu?
Başlangıcında da bir korkum vardı tabii ama başladıktan sonra herhangi bir ağrı falan çok hissedilmiyor. Yani böyle sıradan normal bir ağrı. Tatlı bir ağrı öyle söyleyeyim. Operasyon sonrası da bir günlük bir zorluk oluyor. Zaten o gün uyku biraz çok olduğu için çok acı çekme durumu yaşanmıyor. Zaten ağrı kesiciler falan veriliyor. Öyle çok aşırı bir ağrı falan yok tabii ki.
Hı hı. Peki saç ekimi yaptırmayı düşünenlere ne söylemek istersiniz?
İlk uğradıkları yer burası olsun diyorum. <laughs> Gerçekten hocalarımız, çalışanlar çok ilgili. Hepsi kendi alanlarında tecrübeliler. Yani güzel bir yer. Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim Ali Bey.